Böyle doğal ürünlerden bulup da yemek istiyorsanız veyahut da torunlarınız da böyle doğal meyvelerden, zirai ilaçsız, kimyasal meyve, gübresiz, G D O'suz doğal ürünler bulsun, yesin istiyorsanız arkadaşlar çok basit yapmanız gereken. Herkesin zaten elinde cep telefonu var. Herkes cep telefonuna uğraşıyor. Hasan Evren YouTube kanalına gireceğiniz, abone ol tuşuna basacağınız, ondan sonra en az bir videomu izleyin. Oradan para kazanalım, tarla alalım. Bak böyle gördüğünüz gibi dikelim tüm ürünleri. Ben bunu altyapısız yaptım arkadaşlar. Bunu ekonomik gücüm olsun, yani param olsun, bunu büyük tarlada bunun daha güzel sistemini kuracağım inşallah. Mükemmel bir sistem kuracağım. Herkes, tüm çiftçi arkadaşlar, üretici arkadaşlar bu sistemi, projeyi uygulamak zorunda kalacaklar. Bak bu şekilde hiç bakımsız olduğu halde otların içinde oluyor mu? Oluyor. Bunu ben projeme uygularsam bu daha güzel olacak, çok güzel olacak. İleriki yıllarda torunlarınız, çocuklarınız bunları arkadaşlar ben dikmezsem bulup yiyemezler. Marketten, pazardan mecburen zirai ilaçlı, kimyasal gübreli, G D O'lu, kar amaçlı ürünleri bulup yemek zorunda kalacaklar. Sağlıkları düzgün olmayacak. Bak bunda zirai ilaç yok, kimyasal gübre yok, G D O hormon hiç yok. Su da yok, su incir maşallah yağmur suyuna yetişiyor. Bak sulama şansımız yok. Bak kenarla incirlerin köklerine su getiremiyor. Şuradan lahana ağırdı sularsan sular kan alırsa alır. Yani tamamen doğal arkadaşlar. Yapmanız gereken abone ol tuşuna bas, YouTube kanalıma abone ol, bir videomu izle. Gerisi bende. YouTube kanalından para alalım. Kışın bu ağaçların hepsini tarla alalım. Kışın bu ağaçların hepsinden çoğaltalım, dikelim. Hazır fidan değil arkadaşlar. Bak bunlardan çoğaltacağım. Bunlar da yetmiş beşlerde yediğimiz narlar, incirler, üzümler yani. Doğal meyveler arkadaşlar. Zirai ilaçsız hem de G D O'suz. Tek yapmanız gereken abone ol tuşuna bas, bir videomu izle. Oradan para alabilirsek bin iki yüz küsür aboneye geçti. Oradan aldığımız parayla tarla alacak arkadaşlar. Tarla aldık mı gerisi bende. Siz işinize gücünüze bakın, ben hallederim. Ne çokça yüz dönüm bin dönümde tarlada ürettiğimiz ürünleri ben üretir, ürettiğim ürünleri hale götüreceğim örnek veyahut da pazara götüreceğim. on liraya giden ürünü ben beş liraya verebilirim arkadaşlar. Niye? Masrafım yok çünkü. Kazanır mıyım? Kazanırım. Sürümden kazanırım. O zaman ne olacak? Diğer ürünlere millet rağbet göstermeyecekler. Bu ürünler satıldığı zaman ne yapacak diğer üretici arkadaşlar? Bu ürünlerden dikecekler arkadaşlar.
Ben örnek bir proje işte yapacağım. Gelecek nesiller ekolojik denge için, doğal yaşam için istiyorsanız tabii torunlarınız ve doğal meyveler bulabilsinler, yesinler istiyorsanız yapmanız gereken, para istemiyorum arkadaşlar. Abone ol tuşuna basın, YouTube kanalıma abone olun. Bu gördüğünüz ağaçların hepsinden çoğaltalım. Hani o iş bende, üretme işi bende arkadaşlar. Parayla bulamazsınız bunları. İleriki zamanlarda arkadaşlar. Yapacak bir şey de yok. Bunu ben yapmazsam kimse yapmaz. Böyle ürünler yemek istiyorsanız iki şansınız var arkadaşlar. Ya abone olacağınız, destekleyeceğiniz kanalımı, projemi ya da aynen devam. Zirai ilaçlı, kimyasal gübreli ürünleri yemeye devam. Böyle belgesel izler gibi izleyeceğiniz. Ben de yiyeceğim böyle. Yapacak bir şey de yok. Şuna bakın arkadaşlar ya. Şunda güzelliğe bakın. Maşallah maşallah. Tek elimle açamıyorum arkadaşlar. Bakın şunun güzelliğine. Böyle ürünler sağlıklıdır arkadaşlar. Canan Karatay hoca şeker, un falan onları yemeyin diyor ama hazır gıdaları yemeyin diyecek. Zirai ilaçlı, kimyasal gübreleri. Bak bu doğal ürün. Bu doğal ürün bir Kapandı mı da ya? Kapanmadı mı daha ya? Hmm. Mis olmuş arkadaşlar ya. Ha, kapandı mı ya? Nereden kapanıyordu arkadaş? <laughs> Bitti. Hmm, süper arkadaşlar ya.